Bugün Columbina ilk bakışıyla karşınızdayım. Az önce wishleri attım ve Columbina aldım. Ve kendi silahını da aldım. Dayanamayıp <laughs> takım yıldızı da aldım. Takım yıldızı da açmıyorum ama bilerek. Bunun hakkında belki video yaparım diye açmıyorum. Ee, şu an C sıfır Columbina'yı domain'de deneyeceğiz ve göreceğiz. Columbina bu arada zaten daha önce animasyonları görmüştük de çok iyi ya. Şöyle animasyonları var. Şuna bir bak ya. Ananı avradım. Şöyle vurma animasyonlarını da göstereyim size. Şöyle charge animasyonu. Bak mu- mutlu oluyor oğlum charge atınca karakter. Çok iyi ya. Bir de E'si var şöyle. Tam bir melek oluyor. Şimdi deneyelim hadi. Şöyle E attım. Bununla ulti atıyorum. Bak gözleri açılıyor.
Can't hide the truth.
Yani elli level Columbina ile bu takımda görüyorsunuz yani. Neler neler. Bir de hadi ilk şansını versin bize. Hadi be Columbina. Yani sevdiği statlar yok. Bu da diğer set. Bir de şöyle fotoğraf makinesinden bakalım. Hazır çıkarttık. Önceden etkinlik kısmından bakıyorduk. Yakın çekim gerçekten çok güzel karakter. Oo, Idle'a girdi. Oğlum Idle'ı çok iyi be. Bir fotoğrafını da çekelim var hazır Idle'dayken. Şöyle düzgün bir açıyla. Oy oy oy. Oy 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 çok iyi be. Gerçekten mükemmel bir Idle'ı var. Şöyle silahı da bak, onu da aldık. Şöyle genel bir tasarımı var. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter.